Bugünkü gezi durağımız Kapadokya bölgesinin Uçhisar Kalesi. Uçhisar Kalesi'nde arabanızı park ettikten sonra sağlı sollu hediyelik eşyalar satan dükkanların arasından geçerek kaleye doğru ilerliyorsunuz. Evet, burası Avanos, Ürgüp ve Nevşehir'in tam ortasında. Karaman oğullarının doğu sınırı konumunda olduğu için Uçhisar olarak isimlendirilmiş. Kale birbirine bitişik iki sivri peri bacasından oluşmaktadır. Halk arasında bunların büyüğüne ağanın kalesi, küçüğüne ise çavuşun kalesi denir. Bakın sağ ve sol tarafta iki tane peri bacası görünüyor. Kale güneyden 50 metre, kuzeyden ise 100 metreyi aşan yapısıyla bir gökdeleni andırır. Yani Kapadokya bölgesinin en yüksek noktasıdır. Bir zamanlar gözetleme kulesi olarak kullanılmış. Kalenin zirvesinde su sarnıçları ve oyma mezarlar var. İç kısımda ayrıca birçok oda, sığınak, mahzen ve depo bulunmaktadır. Kalenin en büyük özelliklerinden birisi de zirvesinden güneşin batışını en iyi izlendiği yer olarak biliniyor. Kale 1950 yılına kadar insanlar tarafından ev olarak kullanılmış. Daha sonra Uçhisar Belediyesi'ne devredilerek Uçhisar Belediyesi tarafından ziyaret yeri olarak kullanılmaktadır. Giriş ücreti 20 TL. Müze kart geçmiyor. Yani bölgedeki çoğu yerde müze kart geçiyor ama burada geçmiyor. Evet, kalenin çevresi dediğim gibi yüksek olması nedeniyle oldukça rüzgarlı. Burada sürekli bir rüzgar var. En tepedeki bayrağımızda görüldüğü gibi. Zaten yukarı yaklaşık 150 basamaklık bir merdivenle çıkılıyor zirveye. Bu 150 basamaklık merdiveni çıkarken özellikle yaz döneminde oldukça zorlanacaksınız. İnsanlar yoruluyor, terliyor. En tepeye çıktığında ise muhteşem bir rüzgarla karşılaşılıyor. Yani enteresan bir yer. Kaleyi gezerseniz kalenin en büyük özelliği daha önce de belirttiğim gibi zirvesinden çevreyi seyretmek. Başka bir özelliği yok. Yani tarihi bir yer veya tarihi bazı şeyler beklemeyin. 150 basamaklı merdiveni tırmanabilirseniz tepede, zirvede muhteşem bir manzara izleyebilirsiniz.
Evet, burası da kalenin giriş kapısının önü. Develer var. Turistleri develere bindirip fotoğraf çektiriyorlar. Burası da bilet satın alarak kalenin girişi. Müze kart geçmiyor mu? Müze kart geçmiyor. Giriş 20 lira. Çok anlamsız. Başta da belirttiğim gibi 1950 yılına kadar bu mağara evlerde insanlar yaşamış. Evet. Giriş için 20 TL ücret alınıyor belediye tarafından ama çevrede çöpler toplanmamış. Pis bir görüntü var. Burayı yabancı ziyaretçilerin de ziyaret ettiğini düşünün. Görüntü hiç hoş değil. Temizlik açısından. Manzara muhteşem. Arkada duyduğunuz çan sesleri de develerin boyunlarına takılı çanların sesi. Evet, ilginç bir yer.